Asayişte görev yapmayan arkadaşlarımız. Hayırdır? Şimdi susturdunuz beni, öyle mi? Allah'a verecek hesaptan korkuyorum ben, hesaptan. Halil Yılmaz'ın illegal gelen dolarlarından bana ne mi? Bana ne tabi? Bu ülkedeki hainleri besleyen dolarlar onlar. Ana kuzularını biz boştan yere vermiyoruz. Uçaklarımızı kaldırıp da 15 Temmuz'da benim milletimin üzerine kurşun sıkan insanlarla bugün görevini yapmayan insanlar aynı zihniyettedir. Hiçbir farkı yok. Çünkü vatan için bir çabayı sarf etmeyi bırak, aksine bu insanlar için her şeyi örtbas eden insanlar. Susturun. Bir tek canım var. Allah'a verecek. Onu da Allah verdi, Allah alacak. Yaşadığım kadar zaten yaşamayacağım. Önemli olan onun huzuruna çıktığım zaman sizin gibi insanlardan korkmadığımı söyleyeceğim. Benim çünkü yaradanım var, vatanım var. Unutmayın ki iki tane dedemin birisi Çanakkale gazisidir. Birisi de olduğu topraklar için can verendir ve onun adını da taşıyan benim. Ben de bu ülke için can veririm. Hele sizin gibilerden tırsacağım.